Elini vicdanına koyan herkes gücü, tecrübesi ve ağırlığıyla bir dünya lideri olan Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde Türkiye'nin küresel güç olma yolunda da ciddi yol aldığını kabul etmektedir. İsteseniz de istemeseniz de siz de bunu bir gün kabul edeceksiniz. Ülkemizde tek adamlık kavramı bugünün değil, tek parti döneminin bin dokuz yüz kırklı yılların şef dönemlerinin konusudur. Her şeyimiz sağlam. Biz kendimize sonuna kadar güvenen bir iktidarız. Ve aynı zamanda da sonuna kadar güvenen de bir ittifakız. Her şey açık şekilde. Biz zaten Sayın Kılıçdaroğlu'nun yanlış hesapların uzmanı olduğunu önceden biliyoruz S S K'dan da. Sayın Kılıçdaroğlu bak şunu söyledi, söyleyeyim o zaman. Ödediği parayı on beş yirmi ay sonra çıkaracak. Nasıl bir matematik bu? Nasıl bir hesap uzmanlığı bu? on beş ay nerede? yirmi sene nerede? Bu nasıl bir hesap? İstemeseniz de bunu anlatacağız. İstemeseniz de milletimiz bunu duyacak. Nasıl matematiğinizin sıfır olduğunuzu görecekler. Nasıl hiç bilmediğinizi görecek milletimiz. Uzun süre muhalefete mahkum olunca artık ayları yıllarla karıştırıyorsunuz anlaşılan.